Bugün dünya Müslümanları olarak sayılamayacak kadar yoğun sorunlar ve meşakkatler altındayız. O kadar ki, acaba yeni nesiller bu meşakkatlerden ürküp İslam'dan soğurlar mı diye de korkuyoruz. Her bombalanan yer Müslümanlara ait neredeyse. Kıtlık, fakirlik Müslümanların topraklarında. Siyasi çalkantılar Müslümanların topraklarında. Bölünmüş, parçalanmış vatanlar Müslümanların vatanları. Borçlarını ödemeyen insanlar Müslümanların topraklarında yaşayan insanlar. Camilerini bile bombalayan Müslümanlar var bu dünyada. Kendisinin dün namaz kıldığı yeri bugün bombalamaya gidiyor. Bu gördüğümüz üzücü ve kahredici görüntü, gelecek kuşaklarımızın ya bu İslam huzurlu bir din değil demesine sebep olur mu diye ürküyoruz. Haklıyız da. Bu görüntü hiç hoş bir görüntü değil. Allah bize cennetini verdiği için dünyada hiçbir huzurumuz olmayacak mı diye sorgulama yapıyor insanlar. Aziz kardeşlerim, burada durmak zorundayız. Biz Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz örneğimizdir dedik ya, 1400 küsür sene sonra geldik bu dünyada, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizdir diyoruz, örneğimizdir diyoruz, Allah onu en çok sevmişti diyoruz. Geçmiş gelecek bütün hatalarını bağışlamıştı diyoruz. Makamı Mahmud cennette onundur diyoruz. Dünyada iken miraca çıktı, çok büyük makamlara yükseldi diyoruz. Bütün bunlara rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bugün herhangi bir Müslümanın yaşadığından daha rahat, daha huzurlu, daha ahenkli bir hayat mı yaşadı acaba? Madem Allah bunu bize örneğiniz ve kesin örneğiniz diye sunuyorum buyurdu. Biz de kabul ettik, iman ettik. Sabah namazında örnek gördüğümüz, Ramazan orucunda örnek gördüğümüz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem 63 yıllık hayatını nasıl yaşadığını niye örnek olarak ele almıyoruz?
63 yaşındaki bir Müslüman, Halep kuşatılmış, bombalanıyormuş. Filan yerde Müslümanlar hicrete zorlanıyorlarmış. Kitleler halinde hicret ediyorlarmış. Ben de zaten karnımı zor doyurduğum yıllar geçirmiştim. Bizim zamanımızdaki filan dinsiz, imansız ateistin şimdi fabrikaları var. Ben ise sürünüyorum diyen bir Müslüman, 63 yıl bu dünyada hayat yaşayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onun örneği ve bizden birimizin şu anda Allah'ın en sevgili kulu olması bir kenara, Allah bizden razı mı değil mi bunu bile bilmediğimiz bir hayat yaşıyoruz. Halbuki Allah'ın en çok sevdiği, hatırı için çok şeyler yaptığı bu kainatta, Peygamberinin aleyhissalatü vesselam hayatı önümüzde bizim. Yetim doğdu. Annesinin onu süt emziremeyeceği kadar zorlukların bulunduğu bir şehirde doğdu. Yaklaşık 150 kilometre bir mesafeye süt emmeye gitmek zorunda kaldı. Yetim doğmuştu, 10 yaşına gelmeden annesini de kaybetti. Onu himaye eden dedesini kaybetti. Sonra himaye eden amcasını kaybetti. 58 yaşına kadar şöyle sıcak bir çorba ile karnını hiç doyurmadı bu dünyada. Ömrünün son 3 senesinde, 4 senesinde sıcak bir çorba gördü. Sadece çorba ama pirzola yine görmedi. Bugün bizim çok sıkıntı çekiyoruz dediğimiz hayatı orijinal sıkıntılarıyla yaşadı. Bugün bizim Halep'imiz kuşatma altında dediğimiz şehir, onun için 3 yıl ağaç kabuklarını gıda olarak kullanacağı kadar yoğun bir şekilde vardı zaten. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle eşiyle, çocuklarıyla 3 gün üst üste nasılsınız çocuklar gelin bakayım diyeceği kadar huzurlu bir gün mü yaşadı bu dünyada ki? Peygamberlerinin bir gün, iki gün, üç gün üst üste huzurlu yaşamadığı bir dünyada Müslümanlar %100 huzurlu olmayı hak ettiklerini zannediversinler. Söze hiç gerek yok kardeşlerim. Peygamberimizin hayatı ortada aleyhissalatü vesselam.